Evet, sizi bekliyorum yayına katılmanızı. Gelince başlayacağız. Bugün konumuz şu. 2002'den beri Türkiye'de iyi olan tek şey filenin sultanları. Ben öyle düşünüyorum. Biraz ondan söz edeceğim. Sizler gelmeye başladıkça. Evet değerli dostlar, milli maçı izledik ve Türkiye'nin bana göre hani hayal görmeden gerçekçi olarak son derece hak ettiği, son derece başarılı olduğu bir maçın ardından üzgün olarak ama çok da üzgün olmayarak bu yayını yapmak istedim. Sebebi şu. 2002'den beri AKP'nin baskı rejimi yıllarında Türkiye'de iyi olan tek şey kadın milli voleybol takımı. Yani bunun dışında ben şöyle bir geriye baktığımda anımsadığım ya şu iyi olmuştur diyebileceğim hiçbir şey yok. Açıkçası beni mutlu eden, beni heyecanlandıran hiçbir şey yok. Dolayısıyla Türkiye'nin kadınlarının bu kadar baskı altında, bu kadar zulüm altında olduğu bir dönemde kadın voleybol milli takımının olağanüstü büyük başarısı insanımıza umut veriyor pek çok yerden. Ben de bir sosyolog olarak bunu biraz da tahlil etmek istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, Türkiye'de bugün bir müzik grubuna, genç kadınlardan oluşan bir müzik grubuna edepsiz olduğu iddialarıyla, yani aslında ahlaksız oldukları iddialarıyla, teşhirci oldukları iddialarıyla soruşturma başlatıldı. Bir kere bunu başlatma niyetinde olan her kimse şunu çok iyi bilmeli ki yaptıkları bu aslında yakışıksız ithamla ortaya çıkan tabloya Türkiye'de yaşayan kadınların çok önemli, çok büyük bir kısmı asla ve asla boyun eğmeyecektir. Çok net söylüyorum. Asla ve asla boyun eğmeyecektir. Bu bir. İki, geçtiğimiz günlerde bir hekimin, erkek hekimin bir kadına sen teşhircisin, sana bakamam demesiyle bu aynıdır. Aynıdır yani kadın bir genç kadın bir hastaya bunu demesi de bu aynıdır. Bunların tamamı kadınların alanını daraltmakla ilgilidir. Kadınları yok saymakla ilgilidir. Kadınları hayatın dışına atmakla ilgilidir. Tam da bu süreçte Türkiye'de kadın milli voleybol takımı bir direncin göstergesi haline gelmiştir. Çünkü buradaki kadınlar cinsel yönelimlerinden dolayı eleştirildiler. Buradaki kadınlar mayolarından dolayı eleştirildiler. Eğlencelerinden, şarkılarından, her şeylerinden dolayı eleştirildiler. Tarifeli uçakla Amerikalara gönderildiler. Eziyet çektirildiler. Ama bu kadınlar ne pahasına olursa olsun hiçbir şekilde eyvallah demediler ve nihayetinde direnç gösterdiler ve bugün Türkiye açısından çok önemli hale geldiler. Dikkatinizi çekerim. Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün kadınların dünyanın başka bir ülkesindeki milli takımların ifade ettiğinden çok daha fazla anlamı var bizim için. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde ne kadar tarikatlara, ne kadar cemaatlere, ne kadar gericiliğe prim verseniz de, ne kadar boyun eğseniz de, ne yaparsanız yapın, kadınların direnci dünyada saygı gören tek milli takım olarak ortaya çıktı.
Dolayısıyla yani Türkiye'ye dair söylüyorum. Ne futbol milli takımımızın böyle bir saygınlığı var, ne basketbol milli takımımızın böyle bir saygınlığı var. Belki ileride olacak ama Türk Kadın Milli Voleybol takımının dünya çapındaki sporcularıyla birlikte ortaya koydukları bu varlık fevkalade önemli. Bunun altını çizelim bir kere. Bir diğer husustan söz etmek istiyorum. Bunda da ısrarlıyım. Bugün Manifest adlı gruptaki genç kadınların kılığına, kıyafetine müdahale edenler aslında Türkiye'de bugün kadının hayattan silinmesi için mücadele edenlerdir. Bu kişiler Türkiye'de kadına yönelik doğrudan bir nefret suçu işlemektedirler. Böyle bir yani gencecik kadınlara kılık kıyafetten dolayı ve Cumhurbaşkanı'nın sarayından Oktay Vural tarafından gelen bu eleştiri şey olarak paylaşıldı. Twitter'da paylaşıldı. Çıtanın nerelerde olduğunu göstermektedir. O yüzden hayattaki her şeyin birbiriyle fevkalade yakın olduğunu, hayattaki her şeyin birbiriyle yeterince ilintili olduğunu göremediğiniz takdirde başınıza büyük bir bela geleceğini unutmayın. Türkiye'de kadınlar bir varoluş savaşı vermektedirler. Türkiye'de kadınlar laikliğin teminatı haline gelmiştirler. Türkiye'de kadınlar pek çok sebepten dolayı artık öyle bir hale getirildi ki ölüm kalım mücadelesi içerisindedirler. Yani size şunu söyleyeyim. Bir dönem başörtülü kadınların, başı kapalı kadınların hamisi olarak görülen erkekler, sözüm ona kadınların giyimine, kuşamına, bakın giyimine kuşamına müdahale edildiği için özgürlük mücadelesi verdiğini iddia eden erkekler bugün laik kadınlara savaş açmış, onların bedenine yönelik bu savaşı arttırmış ve kadınları bu ülkede yaşanmaz bir hale sokacak duruma getirmiştirler. İşte tam da bu bağlamda AKP'li yıllarda sadece ve sadece güzel olan şey Türk voleybol milli takımıdır. Evet, bu milli takımda Türk olmayan sporcular da vardır. Dünyanın her tarafında bu oluyor ama hiç önemli değil. Bizimle birlikte yaşamış, bizimle birlikte olmuş, beraber güldüğümüz, beraber eğlendiğimiz, beraber şarkı söylediğimiz o kadınlar da bu ülkenin ferdidirler. Ve dolayısıyla hep birlikte aynı zamanda bu kaba milliyetçiliğe karşı da bir yandan da mücadele vermek durumundayız. Şimdi şunu anlamamız lazım. Türkiye'nin gündemi nedir? Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin gündemi şudur. Manifest grubunun özgürlük problemiyle Yeni Doğan çetesinin salı verilmesi arasındaki ilişkidir Türkiye'nin problemi. Yeni Doğan çetesinin yaptıklarına ses çıkarmayanlar bir müzik grubundaki gencecik kadınlara hayatı kabusa çevirmekle mücadele etmektedirler. Neden? Bu kadınlar hak, hukuk, adalet demiştir sahnede. Neden? Bu kadınlar peşine milyonlarca başörtülü muhafazakar kesimin çocuğunu da düşürmüştürler. Neden? Bu kadınlar Türkiye'de eğlenceyi getirmiştirler. Eğlenmeyi getirmiştirler. Kahkahayı müziğe getirmiştirler. Peki bu Yeni Doğan çetesinde ne olmuştur?
Ne idüğü belirsiz bu tipler nasıl bir mahkemede yargılandıkları belli olmaksızın salıverilmiştirler ve bütün bunlara Türkiye'deki insanların ya evet demelerini bekliyorlardır. Lütfen yarın olacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığına gidecek olan ekiplerin birbirlerine gireceği, orada çıkacak çatışmanın ne hale geleceğini düşünün ve aslında cambaza bak hikayesinin ne durumda olduğunu görün. Ne durumda olduğunu görün. Size çok büyük tuzaklar kurulmaktadır. Size yaşanmaz, özellikle kadınların yaşayamayacağı bir memleket kurulmaktadır. Ve bu yapı içerisinde tek adam rejimi kendisine itiraz eden herkesin kafasına vurmaktadır. Gelin dostlar, beni dinleyin. İçinde bulunduğumuz bu koşullarda kadın direnişinin, her yerdeki kadın direnişinin yanında olun ve şunu mutlaka bilin. Türkiye'de eğer kadınlar kendi itirazlarını, kendi isyanlarını dile getiremezlerse, kadınların soluk alacağı bir alan kalmazsa Türkiye'de hiçbirinizin, erkek egemenlerin de soluk alacağı bir olay yoktur, yer kalmayacaktır. Manifest grubunun özgürlüğüne, haklarına sahip çıkın. Çocuklarınızın eğlencesine sahip çıkın. Kadın bedeni üzerinden iktidar olanların, başörtüsü söylemi üzerinden iktidar olanların bugün eğlenen, gülen kadınlara karşı nasıl tuzak kurduklarına, nasıl onları ahlaksızlıkla suçladıklarına mutlaka tanık olun ve itiraz edin. Ve unutmayın. Tarikat, cemaat yurtlarında nasıl üçkağıtların yapıldığını, nasıl kapalı çevrelerde cinsel istismar durumlarının olduğunu, bunların hiçbirisine en ufak bir eleştiri, en ufak bir ahlaki ölçü koymayanların bugün dönüp de kadınlara yönelik neler yaptığını bilin. Ve nihayetinde mesele şudur. Bugün 2002'den beri tek güzel olan şeyi yine bize kadınlar getirmiştir. Türk Kadın Milli Voleybol Takımı getirmiştir. Final oynama ve biraz şans deneyimi ve şans etkisi olsaydı dünya şampiyonu olacaklardı. Ama şunu görün, eğlencemizi çalanlar, neşemizi çalanlar hep kadın bedeni üzerinden davranmaktadır. Dostlar, dostlar, cambaza bakmayın, hakikati görün. Yeni Doğan çetesini unutmayın mesela. Ve oradan düşünün ki bu ülkede nelerin üstü kapatılıyor. Helal olsun size Türk milli takımının kadınları. Helal olsun size manifestteki şarkı söyleyen, neşe veren kadınlar. Ve unutmayın ki Türkiye'de kadınlar nefes alamaz hale geldiğinde bugün bulundukları yerde oh olsun diyenler yarın kendileri de nefes alamaz hale geleceklerdir. Yarın YouTube'da saat 11'de de görüşelim.